Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, e, şurada köylüler hatırladığınız üzere çoğalmıyordu. Onları çoğaltmak için çözümünü buldum. E, iş atamamız gerekiyormuş. E, iş atamam için de malzemeler getirdim. Şuraya bir gördüğünüz gibi şeyler koydum ben bölüm arasında. Şuraya bir, bir tane varil atmak istiyorum sadece şöyle. Geldiğini ev, bir tane de oraya atacağım. Doğal olarak her yere aynı şeyi atmayacağım. Ee, duman, bir tane duman fırını değil de aslında şöyle yapsam daha güzel olur. Geri çıkacağım şimdi. Hemen köylüyü ve kendimi yukarı çıkartıp geri geliyorum. Şunları şöyle koyalım. Ee, biraz daha küçük yapmışım. Şimdi şöyle atarsam şuraya, şöyle atarsam bu iki tane buraya yetecektir diye düşünüyorum. Duman fırınını bir daha kullanmaya gerek yok. Sadece şimdi şu götürene kadar koyduklarımızı geri şey yapacağım. Hemen gördüğünüz gibi bir de şey yapmış. Buraya da lokma tezgahı atıyorum. Her eve birer tane atacağım. Sen bir kal. Şunları koyalım. Sana lokma tezgahı atacağım. Şuna, şuraya şunu atacağım. Şuraya şunu atacağım. Hayır peki şuraya atacağım. Şunları şöyle koyalım. Lazım olabileceğini düşündüğüm şeyleri fazla yapmayı düşünüyorum. Hani ek kalacaktır illa. Hepsini buraya düşmeyecek. Hani eksik kalacaktır. Varile atmadım. Ve iksir şeyini atmadım. İksiri buraya atalım. Geri kapatalım. Varilden birkaç tane daha koyarım belki. Şu iki yere varil olsun. Çiftçiyi bir tane şöyle koyacağım. Şuraya bir tane bir tane şöyle koyacağım. Devamını buraya koymasını koymama gerek yok. Bir tane kazanla şey buraya koyacağım.
Koyalım. Ekstra olarak şuraya da bir tane varil atacağım. Atacağım derken yanlış söyledim. Atacağım, koyacağım. E, çünkü burada da ekstra bir tane olmasını istiyorum. Şimdi e, şimdi şunları şuraya koyalım gereksizleri. Ben bölüm arasında taşırım. Bir de şuraya ekstra olarak yatak yapmayı düşünüyorum ama e, koyunları kesmeyeceğim. Onun yerine e, gideyim makas yapayım. Makasla direkt ileri, e, ileri diyeyim. Aklıma gelmedi. Şuradan direkt alalım. Bir tane makasımızı yaptık. Bu arada bölüm arasında e, kazmadır, cartır, curttur birkaçını e, canını fullledim bilerek. Bunu da alalım. Bari ikişer üçer vereydiniz daha iyi olur. İkişer verdiğinizde üçer vereydiniz daha iyi olurdu. En azından yatak yapabilirdik diye düşünüyorum. Şu ileride de var diye hatırlıyorum. Onları da alalım. Yatak seviyelerini arttıralım, çoğalsın, çoğalabildiği kadar çoğalsınlar. Şunları da alalım. E, sanki yemeği yedim duydum. Seni geri alalım. E, daha var mı etrafta? Varsa alalım. İşimize çok yaradı. Çok fazla iki kere kırpmış olduk. Ee, başka var mı? Bir bakalım etrafa. Şurada bir koyun daha, iki koyun daha şey yapmış. Hemen onları da alalım. Şurada yana. yirmi oldu. Şöyle yirmi iki. Şurada alalım. yirmi beş. Daha da yapabiliyor muyuz? Alabileceğimiz var mı? Şunu bir daha alalım. Bir daha şey yapmış. Diğerlerini nasıl? Aslında böyle gitmek yerine e, çiftliğini yapsam daha iyi olur benim için. Çiftlik yapacağım. E, daha alabileceğim varsa alayım. Bir, yani şurada siyah var.
Şunu bırakmışım köylüleri getirirken. Şu bizim evin oradakilere bir daha bakalım. Belki büyümüşlerdir. Yani evet, büyümüşler, iyi. Ben sevindim. En azından yatak seviyelerini arttırabileceğiz. Şimdi de alalım. Şimdi aldıktan sonra artık üretebiliriz yatakları. Şöyle şunu da şuraya bırakalım. Şunu tam bölüm arasında şey yok edeyim. İçindekileri doğru kullan artık. Şunu alalım. E, yatak yapabildiğimiz kadar yapalım. Şu renkleri kullanamayacağım. Koyalım geri. Kullanamayacaklarımızı geri koyalım. E, şu üstümüzde kalan tahtaları da buraya atayalım, atalım. Köylülere gidip yataklarını koyalım sonra. Şöyle bir canını fullesin. Fullesin yani. Sıkıntı yok en azından. Geldik. Bir tane şöyle, bir tane şöyle atayalım. Şunları da koyalım. Yanlış koydum. Şurayı da geri kapatalım. Bakalım kaç tane ev eksiğimiz kalacak tamamlamak için. Burayı da yaptık. Bir ev burada var. iki, üç, dört, bu beş. beş tane şuradaki evler sadece kaldı. Orayı da tamamlarım ben. Ee, şunu alalım. Gidip hemen yatalım sonra.
Ee, şöyle bir, e, bir sabah yapayım, şu üzerimi boşaltayım, çiftlik yapalım. Çiftlik içinde yer açayım ben. Yani etrafı düzenleyeyim. Yapacağımız yeri düzenleyeyim, öyle geleyim arkadaşlar. Biz birkaç dakika sonra görüşürüz. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Ee, şimdi ben söylemeyi unuttum. Bölüm aralarında ben balık farmında e, A F K bırakmıştım. Bir, bayağı e, şöyle ufaktan göstereyim. Aralarında seçtiklerimi şöyle aldım. E, bizim itemlerin e, e, eksik kalanları tamamlamak istiyorum. Sadece şunları da verimlilik bir ile iki mesela birleştirdim ettim bölüm aralarında. E, iki şey yaptım. Şuradan sadece şunları yanına fullleyerek şöyle bir alalım. Şunu da alalım. Bir level ihtiyacımızı karşılasın. Biraz level'e ihtiyacımız oluyor. Oluyor olacak yani diyemedim. Ee, şuradan biraz e, neredesin? Heh. Bir dört şey alalım. Şöyle koyalım. Bunun içerisinde de herhalde X P birikiyordu diye hatırlıyorum. Şöyle açalım. Şöyle biriken X P'lerini şöyle alalım. Üstümüze. Alamadık ya. Şöyle altı kırayım. Şunu geri alalım. Şunu kıralım şimdi. Bir tane karşılık bana tanesi lazım. Biraz ben bir on tane şöyle ayırayım. Şunu alalım. Altı kıralım. Bir kapmasın diye şimdi hepsini ikisini aldıktan sonra buraları tekrar koyarım. Tam tam yapayım ki level atlıyoruz.
Şunu alalım geri. Şundakini de alıp X P'sini alalım. Zaten bunu kullanırız düşünüyorum. Şimdi hopperları şöyle geri buraya yerleştirelim. Öbür, öbür tarafa da gidelim. Şöyle şurayı kapatayım. Şöyle şurayı açayım. Kendimi göreyim yani. Şöyle tık diye gidelim. Oradan tane birer tane yerleştirelim hızlıca. O sıra yapı dursun. Şunları da alalım. Şunları geri koyabiliriz artık. Şunu yedi yetmeyecek ama yani şuna koyma olsun değil mi bak? Şunları geri kapatalım. Işıklandırmasını sadece şöyle yeter. Şuraya bir tane atıp bir tane de şuraya atalım. Geri kapatalım burayı. Yemeğimizi yiyelim. Gelmemize gerek kalmayacaktır. Kapatalım burayı. Bunun verimliliğini arttıralım. Şöyle koyalım. Verimlilik koyalım. on iki istiyor. Bütün hepsini kazmaya mı harcadım? Neyse ben bu üçünü de koyarım bölüm aralarında level sıfır.
Şunu koyalım. Bir de andezit de yerine koyalım. Yerine şunları bir oynatmasam daha güzel olacak ama şunu açalım. Ee, şunlar şöyle kalsın. Ee, yapacağım şeyleri söyleyeyim. Ee, nerede? Heh, şu fener bir şeyleri alacağım. Biraz köylerin orayı düzenleyeceğim. Ondan sonraki sonra çiftliği yap başlarız. Şöyle gidelim, bir, bir iki düzenlemeyi yapalım. Sonra döner bir daha yapar, alırız şeyler, öyle yaparız. Ekstra bir şey ekliyoruz, eklemek istiyorsak. Şuraya bir çan ekleyelim diye düşünüyorum. Keşke blok alsaydım diyorum. Ee, ilk önce şuradan biraz e, şurayı bu arada biraz açtım. Sonra aklıma geldi. Orası geri dönüp videoyu boşalttım. Bunu şuradan biraz taş kaçırayım. Bu kadar taş yeterli olacaktır. Şöyle dönelim. Orayı güzel düzenleyelim. Ha, bir de Iron Golem bir iki tane atmak istiyorum buraya. Şu şekilde aslında koyalım. Çok aşağıda oldu ya şu an. Şöyle koyalım çanı. Bir tane çan şuraya atayım. Ee, başka çan şuraya atalım diye düşünüyorum. Şu şekilde. Bir blok da koyayım. Yanlış yere koyuyorum. Yani şöyle, hani şöyle şu an elimde çan yok, yapar koyarım ben buraya. Veya buraya güzel dursun diye ışık farklı dursun en azından ışık atayalım. Tam ortaya bir tane, tam ortası olmasa şuraya bir dörtlü şey koymak istiyorum. Şu şekilde.
Şunu alalım. Şu şekilde yapalım. En azından e, bir iki şey, e, e, değişik durur. Buralar şuraya çıkıp e, şu şekilde bunu niye koyduysam sanki destekleniyormuş misali. Şurayı da biraz böyle yapalım. Şöyle daha iyi duracaktır diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bir iki tane de şöyle araları atalım. Farklı dursun. Buraya atalım. Olmadı bir tane daha yapar ileriye atarım ben yine. Şöyle yemek barımızı tamamlayalım. Ee, böyle bir, iki tane de Iron Golem yapalım diyeceğim de Iron Golem malzemeleri sadece demir var, diğer malzemesi yok. Demir golemi başka bölümde yaparız. Oraya e, bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.